Microsoft Kobi çözümleri işimize güç katıyor. T&G Workshop 2008 yılı başında kurulmuş olan ve müşterilerine yazılım çözümleri, dijital pazarlama ve danışmanlık hizmetleri veren bir teknoloji sağlayıcıdır. Müşterilerimiz ağırlıklı olarak perakende sektöründe faaliyet gösteren ve esas işi mağazacılık olan firmalar. Müşteri profilimiz çok geniş olduğundan bizim de teknolojik altyapımızın esnek ve güvenilir olması çok önemli.
T&G'nin en önemli ihtiyacı güvenilir ve yerel bir veri merkezinde verilerini barındırmaktı. Bununla beraber ölçeklenebilir, maliyet avantajı sağlayan, hızlı, performanslı bir ortamda müşterilerine çözümlerini sunmak istiyorum.
Müşterilerimiz için kurduğumuz internet mağazalarının hızlı erişilebilir olması çok önemli. Bu sebeple biz yurt dışında bir altyapı hizmeti almak yerine yerel sunucular kullanmayı tercih ediyoruz. Bu nedenle T&G Workshop olarak Microsoft Azure Pack bulut platformundan yararlandık. Microsoft Azure Pack platformunun bize sunduğu en büyük fayda esnek, yerel ve güvenebileceğimiz bir bulut çözümü olması.
Microsoft Azure Pack platformu üzerinde oluşturduğumuz Hepsi Bulut ortamına geçtikten sonra T&G Workshop daha güvenilir bir ortamda sunucu maliyetlerini azaltarak müşterilerine daha performanslı bir sistem ve çözüm sunma imkanı elde etti.
Aldığımız çözüm sayesinde 7/24 güvenilir bir gözlem ve uyarı sistemine sahip olduk. Sonuçlardan biz de çok memnunuz. Hizmet verdiğimiz çok şubeli yapıları olan müşterilerimizle. Microsoft Kobi çözümleriyle işimizi koruyoruz.